Evet arkadaşlar, Kulakkaya Yaylası'ndayım şu an. Görmüş olduğunuz gibi yaylaların çok harikulade bir yer. Tabiat Parkı'na girdik Kulakkaya'da. Kuş var burada. Burası sahne alanı için yapılmış. Herhalde yaylada şenlik düzenleniyor. Burada bir göl var. Böyle bir göl var. Böyle göl var. Şöyle geçiyorum. Şimdi buradan sahne alanına geçeceğim. Bunu bilen vardır herhalde. Avluk derlerdi eskiden. Yine ben çekeyim. Siz değerlendirmesini yaparsınız. Ben de bilgi sahibi olurum. Giresun Derelili arkadaşlar bunun ne olduğunu çok iyi bilir. Yardımcı olurlarsa sevinirim. Evet. Devamlı sis gelip gelip çöküp görüntümüzü yok ediyor. Şöyle gidiyorum. Burada işte çardaklar var. Görmüş olduğunuz gibi. Yine sis çöktü. Burada bizim aile oturuyor. Şu an çay yapıyor. Yemeğinizi aşağıda yiyebilirsiniz. Her şey çok ucuz. 2 kilo karışık ızgara 1000 lira. Yanında işte ayran piyasda alırsanız yani 1100 lira falan oluyor. Gayet uygun. Çok da lezzetli, onu da söyleyeyim size. Şimdi şöyle kuş buraya gelmiş. Evet arkadaşlar, şu sahne alanını bir merak ettim. Burada sahne. Burada horon oynanıyor demek ki. Neyse, sahne alanına geldim ben. Tabii ki altta ne var onu da bakacağım. Burada insanlar evet, protokol oturuyor. Evet, ses de çok iyi geliyor. Size buradan bir şarkı söylemek isterim. Evet. Yaylalar benim yaylam. Aklıma o kadar geldi. Gerisini siz tamamlayın. Evet, çıkıyorum. Çıktım. Evet. Şu an işte görüyorsunuz. Kulakkaya Yaylası'ndan yine sis çöktü. Şöyle bir Çekimime gene devam ediyorum. Burada salıncak varmış. Tabi salıncak kaybolmuş. Salıncağını almışlar. Yetkililere buraya daha güzel bir tesis yapmalarını öneririm. Evet. Çok harikulade bir yer esasında. Oksijeni bol. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradan biraz bir inebilirsem. Şöyle bir bitki var. Şu bitki topuzlu bir bitki herhalde. Bir de burada ısırgan var. Isırgana bakın, yaylanın ısırganına. Tanıtayım ben sizi. Şimdi buradan bir inebilirsem. Bismillah, indim. Yakından göstereyim size. Evet, böyle. Şimdi şu tepeye çıkacağız ama ilk önce bir çay içelim. Yemek yedik aşağıda. Yani tadı damağımda kaldı hakikaten. Evet. Burada yayla evleri var. Yayla evlerini de sizlere tanıtayım. Bu yayla evi. Burası lavabo oluyor herhalde. Şuranın ne olduğunu kestiremedim. Ya büfe herhalde. Büyük ihtimal büfe olacakmış ki. Herhalde. Burası tuvalet. Şu aşağısı da cami mi olur artık, odası ne olduğunu tam kestiremedim ama bakacağım şimdi. Şurası tuvalet. Evet, burası tuvalet. Şurası cami yapacaklar herhalde. Evet, görmüş olduğunuz gibi sis yine açıldı. Evet, bu sis açıldığı zaman burası çok iyi oluyor. Evet, çekimime devam ediyorum. Sis açılmış iken size şimdilik hayvanları da göstereyim. Tabii bunlar yemişler. Çok hayvan var maşallah, hepsi mükemmel maşallah. Maşallah. Tosbağalarım bunlar burada. Evet. Gördünüz, bağırıyor. Evet. Bak burada da iki tane var. Aşağıda insanlar, evet, kamp yapanlar da var arkadaşlar. Çadır kurmuşlar. Ama buraya yayla soğuk. Ben tavsiye etmem. Yine sis geliyor.
Şu tepeye çıkacağım, merak ettim. Evet. Yakından yayla hayvanımız. Evet. Ne oldu kızım? Yapma. Yapma kızım. Evet. Aşağıda böğürüyor. Kulakkaya Yaylası'ndan. İşte yol böyle. Çok güzel. Harikulade. İşte çöp burada. Evet, ateşi söndürünüz. Evet, ateşi söndürelim tabii ki. Hayvan burayı pisletmiş. Gayet normaldir yayla. Ama burası milli park. Giriş paralı olduğu için esasında buraya hayvanların girmemesi lazım. Evet, bizimkiler burada. Evet, bizim araçlar burada. Suyumuz burada. Evet, çekim devam ediyor yayladan. Az önce size belirtmiştim. İşte yaylada şu karşıdaki güzelliğe bir bakar mısınız? Of of of. Çadır var aşağıda ama işte sistem fazla gözükmüyor. Ama karşıda mükemmel bir güneş var. O güneş inşallah buraya gelir. Şu kaya dibini görebiliyor musunuz? Biraz daha yakın alacağım. Bu kadar alıyorum. Görüntü ne kadar iyi olur onu bilmiyorum. Elimden geleni yapıyorum. İmkanlar doğrultusunda bu kadar çekebiliyorum. Evet, kanalıma abone olursanız daha iyi, iyi kameralar alıp böyle yaylaları sizlere tanıtırım. Evet. Evet. Arkadaşlar.